Biliyor musunuz? Doğalgaz, ısınma ve sıcak su temini gibi günlük yaşamda yaygın olarak kullanılan bir enerji kaynağıdır. Ancak yüksek doğalgaz faturaları bütçenizi zorlayabilir. Doğalgazı verimli kullanarak hem tasarruf yapabilir hem de çevreye olan etkinizi azaltabilirsiniz. İşte doğalgaz kullanımında tasarruf yapmanıza yardımcı olacak bazı etkili yöntemler. Isı yalıtımı, doğalgaz tasarrufunda en önemli adımlardan biridir. Evinizin duvarlarını, çatılarını ve pencerelerini yalıtarak içerideki ısının dışarıya kaçmasını önleyebilirsiniz. Kaliteli yalıtım malzemeleri kullanarak ısı kaybını minimuma indirmek, kış aylarında ısınma ihtiyacını azaltır ve doğalgaz tüketimini düşürür. Ayrıca, kapı ve pencere kenarlarında hava sızıntılarını önlemek için yalıtım bantları kullanabilirsiniz. Kombinizin düzenli bakımını yaptırmak, cihazın verimli çalışmasını sağlar ve doğalgaz tüketimini azaltır. Kombinizin verimli çalışması için filtrelerini düzenli olarak temizletmek, su basıncını kontrol etmek ve ayarlarını doğru yapmak önemlidir. Ayrıca kombiyi sürekli açıp kapatmak yerine belirli bir sıcaklıkta sabit tutmak daha az enerji tüketir. Oda termostatı ve termostatik radyatör vanaları evinizin ısısını kontrol altında tutmanıza yardımcı olur. Termostatı uygun bir sıcaklığa ayarlamak, gereksiz ısınmayı önler ve enerji tasarrufu sağlar. Örneğin evde olmadığınız zamanlarda veya gece uyurken termostatı birkaç derece düşürmek, doğalgaz tüketimini önemli ölçüde azaltabilir. Radyatörlerin önünü kapatacak mobilyalar veya perdeler, ısının odaya yayılmasını engeller. Radyatörlerin önünü açık tutarak ısının eşit şekilde yayılmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca radyatörlerin arkasına ısı yansıtıcı paneller yerleştirerek duvara doğru giden ısıyı geri odaya yönlendirebilir ve daha verimli bir ısınma sağlayabilirsiniz. Pencerelerden ve kapılardan gelen soğuk hava akışını önlemek, doğalgaz tasarrufunda etkili bir yöntemdir. Çift camlı pencereler, tek camlı pencerelere göre daha iyi bir yalıtım sağlar. Pencere ve kapı kenarlarına sızdırmazlık bantları uygulayarak sıcak havanın içeride kalmasını ve soğuk havanın dışarıda tutulmasını sağlayabilirsiniz. Zemin yalıtımı, özellikle alt katı ısıtılmayan binalarda önemlidir. Zeminden gelen soğukluğu önlemek için zemin yalıtımı yaptırabilir veya halı ve kilim gibi yalıtıcı özellikteki malzemeleri kullanabilirsiniz. Bu, zeminin soğukluğunu azaltır ve doğalgazla ısınma ihtiyacını düşürür. Güneşli günlerde perdeleri açık tutarak güneş ışığından faydalanabilir ve odanın doğal yolla ısınmasını sağlayabilirsiniz. Gece ise kalın perdeler veya storlarla pencereleri kapatarak ısının dışarı kaçmasını önleyebilirsiniz. Bu basit önlem, doğalgaz tasarrufuna katkı sağlar. Mutfakta ve banyoda kullanılan sıcak su, doğalgaz tüketimini artırabilir. Sıcak suyu daha verimli kullanmak için muslukların altına sıcak su tasarruf başlıkları takabilirsiniz. Ayrıca kısa duş almak, sıcak su tüketimini ve dolayısıyla doğalgaz kullanımını azaltır. Kombi sıcaklık ayarını da ihtiyaçlara göre düşürerek enerji tasarrufu sağlayabilirsiniz. Doğalgaz faturalarınızı düzenli olarak takip etmek, tüketiminizi kontrol altında tutmanıza yardımcı olur. Yüksek faturalar, enerji israfının bir göstergesi olabilir. Faturalarınızı analiz ederek hangi dönemlerde daha fazla doğalgaz kullandığınızı belirleyebilir ve bu doğrultuda önlemler alabilirsiniz. Isıtılmayan odaların kapılarını kapalı tutmak, sıcak havanın bu alanlara yayılmasını önler ve ısıyı yalnızca gerekli alanlarda kullanmanızı sağlar. Bu basit yöntem, doğalgaz tüketimini düşürerek daha verimli bir ısınma sağlar. Enerji verimliliği yüksek olan kombi ve radyatörler, daha az doğalgazla daha fazla ısınma sağlar. Artı enerji sınıfına sahip cihazlar, doğalgaz tüketimini azaltırken aynı zamanda çevreye duyarlı bir ısınma sağlar. Yeni bir kombi alırken enerji verimliliği etiketine dikkat etmek, uzun vadede tasarruf etmenizi sağlar. Doğalgaz tasarrufu, hem çevre dostu bir yaşam tarzı benimsemenize hem de bütçenizi korumanıza yardımcı olabilir. Bu yöntemleri uygulayarak soğuk kış aylarında ısınma ihtiyacınızı karşılayabilir. Aynı zamanda doğalgaz faturalarınızı düşürebilirsiniz. Unutmayın, enerji kaynaklarını verimli kullanarak hem tasarruf edebilir hem de çevreye olan olumsuz etkiyi azaltabilirsiniz. İzlediğiniz ve tasarruf seferberliğine katılacağınız için teşekkür ederiz.